Merhaba arkadaşlar, ben Türkiye, ben Rusya, ben de Azerbaycan. Arkadaşlar, geçen Yunanistan'la bir hazırlık maçı yapmıştık ve Ülkeler Dünya Ligi ilk maçı ben ve Azerbaycan kardeşim ilk maçı yapacağız. Spikerde Rusya ama yapsın. Tamam. Evet, ben Turkuazlarım. Kırmızılarda Azerbaycan kardeşim, ben niye kırmızı? Bilmiyorum ya. Evet ya. Aslında arkadaşlar ben oyunda yokum. O yüzden Tunus'u seçtim. Mecburen. Evet, Ermenistan da farklı karakter seçecek. Evet, onu da ezeceğim. En sonraki benim ilk maçım kim bu? Yeni şey sana oynuyor herhalde Rusya. Kim bu? Yunanistan sümsüyle. Evet. Bu arada arkadaşlar Mehmet Top al. Mehmet Top. Lan lan neydi lan? Of, kardeşim aldı. Hadi. Kardeşim biz de oynuyoruz bu oyunu. Proyum. İddialısın ha. Evet. Hadi. Hadi Kıhayl alırsın. Evet, şimdi Kihensi gidiyor. Güzel gidiyor. Evet, evet, evet. Ve vurdum ah be. Helal kaleci. Oyun Azerbaycan harbiden. İyi oynayan bir rakip olarak kalktım. Bak şimdi sen benim tosunumu izle. Uy, hadi Hakan Balta. Tamam tamam, telif yiyeceğiz. Lan küfür etme. Aldım bak kardeşim. Tamam, ben bir daha alırım. Hadi Oğuzhan Özyakup. Bak aldım, ah kaybettim. Alayım birinci 0-0 bitsin. Yakınızda 0 ama 0 değil 1. Ben Yunanistan'ı yener. Ha, o da kolay mı? Evet kolay. Bak zaman geçiriyorum. Neyse ben gol at. Kaan Ayhan hadi çok iyi diktin. Hayır ama tosunum, hadi tosunum. Güzel Oğuzhan Özyakup. Haydi Arda Turan. Oyuna ne bu güler olacak. Neyse ya, bu eski oyun zaten. Karıştırmayalım oyunu. Evet bence de, bak kardeşim nasıl oynuyorum bak. Uf, hayır helal. Alırsın onu Tozguhar. Evet. Sırafi, Sırafi. Hadi Sırafi. Ah.
Hadi Oğuzhan. Oğuzhan'a bak be. Oğuzhan'a bak. Bak da kesildi ne Oğuzhan. Kaan Ayhan da dikti. He, 31. dakika. <laughs> Hadi Hakan Balta çek şutunu. Hadi tosunum ya. Oyun temi Muhammed sen de bir tiyasının varmış. Kardeşim sen de iyi oynuyorsun ha. Evet bak attım. O ne be? Hocam çizgiyi geçiyor. Hocam sokarım bak. Aha Kaan Ayhan. Hadi. Hadi Hakan Balta. Aha gol. Cenk Tosun. Last. Oyun geliyor. Senin çok atıcıya benzemiyor top. O ne lan? Ben bir şey diyeceğim, bu maç ne kadar hızlı sürüyor. Ulan daha videoda 4 dakikaya geldik. Uf hadi Arda Turan. Helal. Ya kaptırdık. Kardeşim gene iyi oynuyorsun bak. Çekemedim ben bir tane. Anca ben korner atıyorum. Ay bir Yunanistan maç. Bak yeni taktik. Lan ne yapıyorum? Helal Selçuk İnan. Hadi Hakan Balta ver tosunuma. Lan tosunum. Tiyasin tosun aldı harbiden ya. İlk yarı 0-0. Ay bir şey diyeceğim, biz iki maç mı yapsak? Video kısa oldu, ben Yunanistan'la da bir maç yapayım. Tamam öyle yapabiliriz. Hakan Balta, hadi Hakan Balta. Ya ne yapıyorsun ama ya? Kardeşim iyi oynuyorsun ha. Ya tabi Yunanistan toz yaptırdı. Ulan diyor ne? Az diye berabere kalıyordunuz. Ya ben gol atamıyorum. Bu hala 0-0. Hayır. Ya iyi geldim de. Hadi uzaklaştırın lan şunu. Hadi tosunum. Ha geliyor lan, ne yaptın? Bak al ulan. Ha. Durmayın ya şu topu. Aha bak aldım karşıma. Of.
Kan topu. Oyun hadi hadi. Ya bir şeyler yapın artık. Bir gel da. Lan sen ulan seni spiker diye getirdik, sen yorumculuk yapıyorsun. Ulan spiker ne bileyim ya. Hakan Gönül, Hakem Gökhan Selçuk İnan ve hakem topa verdi. O da Selçuk yere düştü. Azerbaycan'da top. Tamam sen yapma ya da. Ya ben gidiyorum bak kardeşim, nasıl paslaşıyorum görüyorsun. Oy hadi. Ya ama ya. Lan ben böyle maça. Hadi ulan bir gol atın hadi. Ya oyun işte kardeşim. Yok bunu şu istiyor. Var lan Türkiye. Neyse ben de gol atmam lazım. Ulan aç gözler, ben Yunanistan'a 10 atardım normalde. Siz bir bak beceremiyorsunuz. Sen öyle mi lan? Lan vur. Hadi geliyorum. Hadi Misakani lan. Of niye vurdum ben oradan? He, niye vurdun Azerbaycan? Ne bileyim belki gol olur, fantazi denedim. Ya canım mısıydın? Hadi Tozgor. Uf, nasıl paslaşıyorum, nasıl? Hadi. Hadi gol. Hadi gol gelir lan, gol at. Of bizimki beceremiyor ha. Bu maç 0-0 bitiyor. Oyun bütün maçlar 0-0 mı bitecek? Niye olamaz? Alamayız. Oyun nasıl turnuva? 0-0'lar turnuvası yap. Hadi Hakan Balta şöyle önüne verirsin Hakan Topal'ın neyse artık. Tık. Oyun teması da sevip durma be. Ya da zaten kısa olacak. Biz de Yunanistan'ı yaparsak şimdi 13-5 dakikada çok uzun olacak video. Ulan lan o kadar uzun pas. Ya 0-0 biteceksin kardeşim. Evet kardeş. Sancak da bir gol atsaydık. Ulan vur vur. Bak şimdi bu gelen. Ne? Ha, Size bir gol atmadınız ya, sikti harbiden bu emi. Of. Bitti ya maç. Şaka mı abi bu? Sen bir şey değil mi? Tak gibi bir maç. Ha, size oynayacağınız maçtı bu abi. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Görüşürüz. Ha, dur puan. Puan durumumuz böyle. Biz birer puanla başladık. Evet. Görüyorsunuz Çin, Yunanistan, Suudi Arabistan, Suriye, İngiltere, Ermenistan. Ha, ben yeni maç Rusya ile Hindistan arasında oynayacak maç.